İkinci çocuğa geliyoruz. İkinci çocuk da düşünüyor düşünüyor 100 lirayla ben nasıl burayı doldururum diye. Çünkü sonuçta orayı doldurursa babası ona tahtı verecek, ona gücü verecek. O da düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. O zaman diyor ki en ucuz olan şey ne? Çöp. Tüm sarayı çöplerle yığıyor. Tüm sarayın içerisini çöplerle dolduruyor 100 liraya. Diğer üçüncü çocuksa düşünüyor düşünüyor nasıl acaba burayı dolduracağım diye. Çünkü burayı doldurursam sonuçta tahtı elde edeceğim. Ve şöyle bir yol buluyor. Diyor ki etrafın her tarafını ben ışıkla bu sarayın doldursam, her köşesini ve güzel kokuyla, güzellikle doldursam her taraf hem dolmuş olur, ışıkla dolmuş olur. Ve tüm sarayı ışıkla dolduruyor. Yani her birinin farklı sarayı var üçünün de. Bir tanesi zaten parayı batırdığı için hiçbir şey yapamadı. İkincisi çöplerle doldurdu. Üçüncüsü ise güzellikle doldurdu, ışıkla doldurdu. İşte senin hayatın da bu. Senin elindeki kaynak, en büyük kaynak zamanın, zekan ve işte enerjin. Bunu sen doğru kullanırsan, yani bunu sen neye harcadığın önemli olan. Senin sarayında işte hayatın, mutluluğun. Sen bunun içerisini öncelikle akılla doldurursan hayatını, bilgiyle doldurursan zekanı, beynini, yani zihnini ışıkla, hakikatle aydınlatırsan ve güzelliklerle bu sarayını güzelleştirirsen, güzel kokularla bu sarayını mis hale getirirsen ve aydınlatırsan her tarafı dolar. Ama sen sürekli çöplerle doldurmayı seçiyorsun. Para bir çöp. Başarıların elde ettiğin çöpler. Statü ve diğer her şey bir çöp. Ve daha fazla çöple ve daha fazla çöple dolduruyorsun evine. Ve o çöpün sana hiçbir faydası olmuyor. Hiçbir tatmin, mutluluk getirmiyor. Tam tersi seni çürütüyor. Daha da leş gibi koklatıyor. Daha da mutsuz yapıyor. Yani elde ettiğin güç seni daha fazla çalışmaya, daha fazla strese, daha fazla mutsuzluğa yol açıyor. O zaman bu çöplerden kurtulmak lazım veya bu çöpleri geri dönüşüme vermek lazım. Yani bu hayatındaki bu tüm çöpleri, zihnindeki başta olan çöpleri ehlileştirmen, değiştirmen gerekiyor. Ve bu asıl çöpler zihnindeki düşünceler, asıl zihnindeki anlamsız deneyimler, pişmanlıklar, yani zihnindeki çöple dolu, çöp düşünceyle, çöp davranışla, çöp tutumlarla dolu ve çöp elde ettiğin boş zaferlerle dolu hayatın. Ve bunlardan bu putlarını yıkmayı seçersen ve bunları ancak hakikatle, ancak ışıkla, ancak bilgiyle ancak bunları yıkabilirsin. Bunlardan kurtulabilirsin. Ancak bu şekilde aydınlanabilirsin. Ancak bu şekilde mutluluğa ve güzelliğe kavuşabilirsin ve huzurlu bir hayatın olur. Ama bunun için başta elde ettiğin ne varsa yıkmayı göze alman lazım. Çünkü geri elde edebilirsin. Elde ettiğin şey de ve emin ol bıraktığından çok daha güzel olacak. Çünkü sen değişmiş olacaksın. Sen veya elde ettiğin daha kötü bile olsa zihnin değiştiği için, kabullenmeyi seçtiğin için o senin o Elinde olandan çok daha fazla tatmin edebilecek seni. Çünkü şu an o hırsından o açgözlülüğünü bırakabildin. Çünkü asıl zenginlik açgözlülüğü bırakabilmekte. Asıl fakirlikte açgözlü olmakta. Onun için zenginlik parayla değil burayla olan bir şey. Ya da cebin dolu olmasıyla değil buranın dolu olmasıyla olan bir şey. Zihninin dolu olmasıyla olan bir şey ve arzulanmayı bırakmadığın sürece daha fazlasını zengin değilsindir sen. Bilgiyi arzuluyorsan bilgi olamamışsındır ve bilgiye doyamamışsındır ve bilgi seni olgunlaştırmamıştır. Bilgi seni geliştirmemiştir veya o kadar bilgiyi taşıyan eşekten bir farkın yoktur. Bu bilgiyi teknolojiye, uygulamaya, hayatını değiştirmeye itemiyorsan. Yani aptalca bir varoluşun olmuş demektir. Evin, sarayın çöplerle dolmuş demek.